Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eserinden televizyona uyarlanan ve yayınlandığı dönemde Türk toplumunun sosyolojik dönüşümüne ayna tutan Yaprak Dökümü, yüzeyde bir ailenin maddi çöküşünü anlatıyor gibi görünse de, özünde Cumhuriyet dönemi değerleriyle modern kapitalist düzenin kuşak çatışmasının ve ahlaki yozlaşmanın en keskin çarpışmasını konu almaktadır. Hikaye, Tekin ailesinin Trabzon'dan İstanbul'a, Haydarpaşa Garı'na varışıyla başlar. Bu başlangıç, Türk edebiyatı ve sinemasında sıklıkla işlenen büyük şehre göç temasının bir varyasyonudur. Ancak burada göç eden aile, taşralı bir köylü ailesi değil, Cumhuriyet idealleriyle yoğrulmuş, eğitimli bürokratik geleneğe sahip bir kaymakam ailesidir. Ali Rıza Bey, sadece bir baba figürü değil, aynı zamanda dürüstlüğü, onuru, çalışkanlığı ve kitabi ahlakı temsil eden sembolik bir karakterdir. Ancak trenin söz hakkını ve saygınlığını yitirmeye başlar. Tam bu noktada analizin derinliklerine inmeden ve karakterlerin psikolojik katmanlarını tek tek irdelemeden önce bu denli kapsamlı dizi analizlerinin devamlılığı ve emeğe destek olmak adına kanala abone olup bildirimleri açmanızı önemli rica ediyorum. Böylece hiçbir sosyolojik detayı kaçırmamış olursunuz. Sürecin en kritik kırılma noktalarından biri, ailenin tek erkek çocuğu olan Şevket'in iş hayatına atılması ve ailenin tüm yükünü omuzlamasıdır. Şevket, babasının ahlaki mirası ile modern hayatın gereklilikleri arasında sıkışmış trajik bir figürdür. Bankada işe başlaması, başlangıçta bir kurtuluş olarak görülse de, Ferhunde karakterinin hayatına girmesiyle bu durum bir felakete dönüşür. Ferhunde, dizide salt bir de kötü karakter olarak konumlandırılmamalıdır. O, hayatta kalmak için her yolu mübah gören, pragmatik, hırslı ve duygusal zekası son derece yüksek bir kadındır. Ferhunde'nin geçmişinde yaşadığı travmalar ve yoksulluk onu acımasız bir savaşçıya dönüştürmüştür. Tekin ailesinin içine girdiğinde ailenin zaaflarını bir röntgen cihazı hassasiyetiyle tespit eder. Hayriye Hanım'ın yoksulluk korkusunu, Leyla'nın aşağılık kompleksini, Necla'nın narsisizmini ve Şevket'in yetersizlik hissini görerek bu dinamikleri kendi lehine kullanır. Şevket'in, Ferhunde'nin isteklerini karşılamak ve başarılı erkek imajını sürdürmek adına bankadan zimmetine para geçirmesi, Ali Rıza Bey'in ahlaki mirasının iflas ettiği andır. Şevket, babası gibi dürüst olmayı denemiş ancak bunun kendisine statü ve saygı getirmediğini, aksine ezilmesine neden olduğunu düşünerek suça yönelmiştir. Hapishane süreci, Şevket'in karakterindeki masumiyetin tamamen silinmesine ve yerini sert, öfkeli ve hayata karşı bilenmiş bir adamın almasına neden olur. Hapishane, Şevket için bir nevi araftır. Çıktığında ne eski Şevket'tir ne de tam anlamıyla ailesine dönebilmiştir.
Evin annesi Hayriye Hanım ise bu çöküşün sessiz ortağı konumundadır. "Aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın" repliğiyle özdeşleşen Hayriye Hanım, aslında sorunları çözmek yerine halı altına süpürme stratejisini benimseyen, geleneksel ile modern arasında sıkışmış bir anne tipolojisidir. Hayriye Hanım'ın en büyük motivasyonu çocuklarının iyi yerlere gelmesi ve ailenin eski refah düzeyine kavuşmasıdır. Ancak bu motivasyon etik değerlerin esnetilmesine neden olur. Ferhunde'nin evdeki iktidarı ele geçirmesine ses çıkarmaz çünkü Ferhunde'nin getirdiği maddi rahatlık ve düzen Hayriye Hanım'ın konfor alanını besler. Kızlarının yanlış kararlarına, zengin koca arayışlarına, gece hayatlarına göz yummasının temelinde de bu ekonomik beklentiler yatar. Hayriye Hanım, bir anne olarak çocuklarını korumak, Necla'nın gölgesinde kalması onda derin bir yetersizlik hissi yaratır. Oğuz karakteri bu iki kardeşin arasındaki fay hattını tetikleyen deprem etkisi yaratır. Oğuz, ailenin içine sızan, manipülatif, zengin ve tehlikeli bir güçtür. Leyla'nın Oğuz'a tutunması aslında bir aşk arayışından ziyade kendine ait bir alan yaratma ve değerli hissetme çabasıdır. Ancak Necla'nın ablasının nişanlısı veya sevgilisi konumundaki Oğuz ile kaçması, Türk aile yapısındaki en büyük tabulardan birinin yıkılması anlamına gelir. Bu olay, ailenin onurunu, toplumsal statüsünü ve iç dinamiklerini geri dönülemez şekilde tahrip eder. Necla'nın bu ihaneti sadece Leyla'yı değil, babası Ali Rıza Bey'i de manevi olarak öldürür. Ali Rıza Bey'in geçirdiği kalp krizi bu manevi ölümün fiziksel tezahürüdür. Bu kaosun ortasında Fikret karakteri sağduyunun, sabrın ve fedakarlığın sembolü olarak durur. Fikret, evin en büyük kızı olmasına rağmen güzellik standartlarına uymadığı gerekçesiyle veya kendi içe kapanıklığı nedeniyle hep öteki muamelesi görmüştür. Evdeki yaklaşan felaketi en net gören, Ferhunde'nin oyunlarını çözen ve kardeşlerinin gidişatını analiz eden tek kişi Fikret'tir. Ancak uyarılarının dikkate alınmaması onu radikal bir karar almaya iter. Hiç tanımadığı, dul ve çocuklu bir adam olan Tahsin ile evlenerek Adapazarı'na gitmesi bir kaçış hikayesidir. Fikret batan gemiyi terk eden ilk yolcudur ancak bunu bencillikten değil, boğulmamak için yapar. Gittiği evde kayınvalidesi ve üvey çocuklarıyla yaşadığı zorluklar Fikret'in çilesinin bitmediğini gösterir. Ancak Tahsin'in dürüstlüğü ve zamanla gelişen sevgisi Fikret'e alternatif bir aile ve huzur ihtimali sunar. Fikret'in hikayesi, Mutluluk kavramının fiziksel güzellik veya zenginlikle değil, emek ve anlayışla inşa edilebileceğinin bir kanıtı olarak sunulur. Fikret, uzakta olmasına rağmen ailesinin yaşadığı her krizde İstanbul'a dönerek veya telefonla destek olarak ailenin görünmez koruyucusu olmaya devam eder. Zaman ilerledikçe Tekin ailesinin maddi ve manevi çöküşü hızlanır. Necla'nın pişman olup eve dönmesi, ardından Cem'le evlenerek zengin bir hayata adım atması aile içindeki dengeleri bir kez daha değiştirir. Necla artık ailenin utanç kaynağı değil, finansal kurtarıcısı konumuna yükselir. Ancak Cem'in trajik ölümü Necla'yı büyük bir servetle baş başa bırakırken vicdan azabıyla da yüzleştirir. Öte yandan Leyla yaşadığı travmaların etkisiyle daha da dibe batar. Ailesi tarafından dışlanması, toplum baskısı ve Oğuz'a olan hastalıklı bağımlılığı onu yanlış kararlar sarmalına sürükler. Leyla'nın Mithat Kara gibi kendisinden yaşça büyük ve tekinsiz karakterlerle kurduğu ilişkiler çaresizliğinin boyutunu gösterir. Sonunda tekrar Oğuz'a dönmesi ve ondan hamile kalması ailenin kabul edemeyeceği yeni bir kriz yaratır. Oğuz karakterinin dönüşümü de dizinin önemli yapı taşlarından biridir. Başlangıçta salt kötü, avcı bir karakterken dolandırıcılık, hapis ve iflas süreçlerinden geçerek o da bedel öder. Leyla'ya olan yaklaşımı zamanla suçluluk, alışkanlık ve garip bir sahiplenme duygusuna evrilir. Ali Rıza Bey'in felç geçirdikten ve evsiz kaldıktan sonra en büyük düşmanı olarak gördüğü Oğuz'un evine sığınmak zorunda kalması dizinin en trajik ironisidir. Ömrünü dürüstlüğe ve onura adamış bir adamın kızını çalan ve ahlaksız bulduğu bir adamın ekmeğine muhtaç kalması, Ali Rıza Bey'in prensiplerinin gerçek hayat karşısındaki mutlak yenilgisidir. Bu süreçte Ali Rıza Bey konuşma yetisini kaybeder. Bu suskunluk, söyleyecek sözün kalmadığı, hükmün verildiği ve cezanın çekildiği bir durumu simgeler. Artık o sadece izleyen, yargılayan ama müdahale edemeyen bir gözdür. Dizinin son düzlüğünde Şevket'in Sedef ile olan ilişkisi bir umut ışığı gibi belirir. Sedef, ailenin diğer kızlarının aksine sabırlı, onurlu ve temiz kalmış bir karakterdir. Ancak Şevket'in geçmişi, hapishane psikolojisi ve Ferhunde'nin gölgesi bu ilişkinin sağlıklı ilerlemesine engel olur. Ferhunde ise elde ettiği tüm güce, paraya ve mülke rağmen derin bir yalnızlığa sürüklenir. İntikam hırsıyla yaktığı ateş sonunda kendi ruhunu da kül etmiştir.
Onun finaldeki durumu, hırsın ve kötülüğün nihai bir zafer getiremeyeceğinin, insanın sonunda kendi vicdanıyla baş başa kalacağının göstergesidir. Final bölümü, dizinin başladığı noktaya, tren istasyonuna bir geri dönüş içerir. Ancak bu kez yön İstanbul'a değil, bilinmezliğe veya ölümedir. Yaprakların tamamı dökülmüş, ağaç kurumuş ve devrilmiştir. Ali Rıza Bey'in istasyonda geçirdiği son anlar bir ömrün muhasebesidir. Tren sesi başlangıçta umut dolu bir geleceği müjdelerken finalde vedayı ve sonu işaret eder. Ali Rıza Bey'in ölümü sadece biyolojik bir ölüm değil, bir devrin, bir babalık anlayışının ve bir ahlak sisteminin son bulmasıdır. Ailenin geri kalanı babalarının ölümüyle birlikte onları bir arada tutan son bağın da koptuğunu fark ederler. Hayriye Hanım'ın pişmanlığı, çocukların gözyaşları ve istasyonun soğukluğu, izleyiciye dağılan ailenin toparlanamayacağı gerçeğini sert bir şekilde yüzüne çarpar. Necla'nın zengin ama mutsuz hayatı, Leyla'nın belirsiz geleceği, Şevket'in yarım kalmışlığı, Fikret'in uzaktaki hüznü, hepsi Ali Rıza Bey'in yaprak dökümü kehanetinin gerçekleşmiş halidir. Sonuç olarak Yaprak Dökümü, karakterlerin psikolojik derinlikleri, neden sonuç ilişkileri ve toplumsal eleştirileriyle basit bir melodramın ötesine geçmiştir. Bize, değişen dünyada köklerine sıkı sıkıya tutunmaya çalışan ama fırtınanın şiddetine dayanamayan bir ailenin anatomisini sunmuştur. Hatalar, zaaflar, tercihler ve tesadüflerle örülü bu hikaye izleyiciye şu soruyu sordurur. Aileyi bir arada tutan şey kan bağı mıdır yoksa ortak değerler midir? Ali Rıza Bey, değerlerini korumak uğruna ailesini kaybetmiş, ailesini korumak isteyenler ise değerlerini kaybetmiştir. Bu paradoks dizinin omurgasını oluşturur ve final sahnesine kadar çözümsüz kalır. Tren kalkar, yapraklar savrulur ve geriye sadece yaşanmışlıkların tortusu kalır. Bu detaylı, kapsamlı ve çok boyutlu analizi sonuna kadar okuduğunuz için teşekkür ederim. Bu tarz derinlikli incelemelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.